Herkese selamlar. Hisse Haberlere hoş geldiniz. Bugün sizlerle aracı kuruluşu tanıyacağız. Finansal aracılık faaliyetinde bulunan kuruluştur. Bu kuruluşlar fon arz edenler ile fon talep edenleri birbiriyle buluşturur ve bunun karşılığında komisyon veya aracılık ücreti alır. Örneğin bir aracı kurum bir şirketin paylarını halka arz etmek üzere aracılık hizmeti verebilir ki bu hizmet bir sermaye piyasası faaliyeti kapsamındadır. Türk sermaye piyasasında aracı kuruluş kavramı temelde aracı kurumları ve bankaları kapsayan bir içerikte kullanılmaktadır. Ancak S P K ile bu kavram yerini yatırım kuruluşu kavramına bırakmıştır. Yatırım kuruluşu aracı kuruluşları da kapsayan ama daha geniş bir içeriği olan kavramdır. Sizlerle Facebook Borsa Yorum Grubu sponsorluğunda Borsa Sözlük'teydik. Bir sonraki terimi tanımak üzere Hisse Haberleri takipte kalın.